Buradaki bütün malzemeler toplanıp basmanedeki boş tütün deposuna gidecek. Burada yardım toplamanıza müsaadem yok.
Nereden bileceğiz yerine ulaştığını? Nasıl itimat edeceğiz size?
Ya derhal bütün bunları toplarsınız şimdi ya da gözünüzün önünde hepsini imha ederim. Size iyilik de yaramıyor. Haddinizi bilin hemşire. Size hatırlatırım. Siz artık Miralay Tevfik'in zevcesisiniz. Yunan idaresine karşı yapacağınız hiçbir şeye müsamaha göstermeyecektir. Aç, aç.
Azize hemşire, biz bir müzayede tertip etmiştik. Ee, o müzayededen elde edilen gelir bu zarfın içinde. Ee, bir kısmını kordondaki talihsiz patlamada yaralanan ailelere ulaştırmıştık. Kalanıyla da siz e, muhacirlere yardım ulaştırırsanız beni gerçekten çok mesut edersiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim mister Hamilton. Eğer sizin desteğiniz olmasaydı biz bunu yapamazdık.
Rica ederim. Türk halkının başına gelenler bizi derinden etkiliyor. Öyle değil mi?
Hem de çok. Her şeye rağmen çok güçlü bir halksınız. Bu kadar kısa sürede bir araya gelmeniz inanılmaz.
Ee, sürekli yoklukla imtihan edilmek bizi birbirimizden koparmadı. Aksine daha da kenetlendirdi.
Müsaade ederseniz ben de yardım etmek isterim. Ee, en azından yanınızda olmak.
Tabii ki. Buyurun.
Yıldız.
Ne istiyorsunuz?
Bütün bu olanlar için senden özür dilemek isterim. Senin bir kabahatin yok. Miterem bu general ve kumandanın benim haberim olmadan aldıkları manasız bir...
Manasız mı? Sizin için bu kadar mı Teğmen? Yani manasız öyle mi? Peki ya uğradığım haksızlık, kırgınlığım, öfkem? Bunların sizin için bir manası olmayabilir, lakin benim için var. Bunu unutmayın Teğmen. Zira ben yaşadığım o anı ömrüm boyunca unutmayacağım.
Senin mekan burası öyle mi yüzbaşı?
Öyle. Öyle kalmaya devam etmesi için de buraya gelirken çok dikkatli olacaksınız.
Oluruz. Nedir mesele?
Azize hemşire muhacirlere yardım malzemesi temin etmekteymiş.
Doğru. Millet canını dişine takıp yardım da eder.
Yarın da sevkiyatı yapılacak.
Yarın sadece yardım malzemesi sevkiyatı yapılmayacak. O malzemelerle birlikte silahlar da bindirilecek trene.
Nasıl olacak o iş?
Anlatacağım. Ali Kemal, burada vazifenin büyüğü sana düşer. Sen gidip Azize hemşireyle konuşacaksın. Onu ikna etmek mecburiyetindesin, yoksa silahların sevkiyatını yapamayız. Şayet yakalanırsak hepimizi öldürürler. Sen bunları açık açık anlatacaksın. Bunlar sizin için de geçerli ağalar. Vazgeçmek isteyen varsa şimdi söylesin, vazgeçsin. Kalanlar da ölme ihtimalinden razı gelsin.
Su testisi su yolunda kırılır be ya. Ev bizi öte tarafta karşılayacak ola çoktur.
Biz Yunan'ın yardım malzemelerini yerleştireceği depoyu öğrendik.
Nasıl öğrendiniz?
Orası bende mühürlü. Lakin yardım malzemeleriyle silahlar aynı yerde. Silahları da Yunan karargahının yardım malzemelerini taşıması için temin ettiği kutularda götüreceğiz.
Vallahi benim pek aklım almadı bu iş ama.
Senin aklını almasını beklersek.
Siz benim dediklerimi harfiyen yerine getirin, o zaman mesele kalmaz. Şimdi açın kulaklarınızı, iyi dinleyin.
Teğmen, lütfen askerlerinize söyleyin. Eğer bu malzemelerin başına bir şey gelecek...
Merak etmeyin, bir şey gelmeyecek.
Hizmet ettiğiniz orduya bakılırsa insan merak ediyor tabii.
Size de bir özür borcum var benim.
Maalesef hayatta bazı kusurlar özürle giderilemez Teğmen.
Hah, onu bak şuraya götürür müsün? Sağ ol.
Siz beklemeyin. Geçin bir işin ucundan tutun hadi. Anne.
Ha.
Konuşmamız lazım.
Oğlum konuşamayız şimdi, zamanı değil. Bir sürü iş var, sen de tut ucundan.
Mesele mühim.
Neymiş mühim mesele?
Gel. Al. Oku.
Bu ne?
Oku.
Oğlum?
Her satırı doğru.
Ali Kemal nerede bu silahlar? Kim verdi bunu sana? Nasıl ulaştı bu telgraf sana?
Kuvayi Milliye Batı Anadolu Kumandanı Ali Fuat Paşa'dan. Başka bir şey sorma.
Oğlum ne demek sorma? Sadece bu telgraf sende olduğu için bile seni öldürebilirler.
Telgrafı sana göstermeseydim söylediklerime inanmayacaktın. Saman balyalarının içi silah dolu. Telgrafta bahsi geçen silahlar. Anne, ya bu silahlar yardım malzemeleriyle beraber gara gidip kurtuluşumuz olacak ya da burada kalıp Yunan askerlerinin eline geçecek. Yarın sabaha kadar vaktimiz var. Her şey senin vereceğin karara bağlı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.